Değerli basın mensupları, değerli meslektaşlarım, değerli konuklar, e, tabii ki bugün aynı zamanda bu H P V paneliyle birlikte e, bugün günlerden tehlikede, tehlikede Avukatlar Günü, tehlikede olan Avukatlar Günü. E, tabii ki bu günün anlam ve önemine ilişkin olmak üzere Avukat Hakları Merkezimiz Başkanı Avukat İbrahim Hakkı Koç bir basın açıklaması yapacak. Ben ondan önce sadece şuna değinmek istiyorum. Maalesef bugün bir kısım meslektaşlarımız adliye önünde açıklama yaparken polis müdahalesine maruz kaldı. Özellikle bugün de böyle bir basın, böyle bir açıklama yaparken avukat arkadaşlarımızın müdahaleye maruz kalması kabul edilebilir bir durum değil. Biz Mersin Barosu Başkanı olarak hem şahsım adına hem de yönetimimiz adına bu olayın takipçisi olacağımızı buradan sizlere duyurmak isterim, ifade etmek isterim. Hangi iradeden olursa olsun avukat meslektaşlarımıza yönelik saldırıları biz her türlü şekilde kınıyoruz. Bunların da her daim takipçisi olacağımızı siz değerli konuklara buradan ifade etmek istiyorum. Günün anlam ve önemine ilişkin olmak üzere basın açıklaması yapmak üzere Avukat Hakları Merkez Başkanımız Avukat İbrahim Hakkı Koç'u buraya davet ediyorum.
Değerli meslektaşlarım, <clears throat> yirmi dört Ocak bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde İspanya'nın başkenti Madrid'de tehdit ve baskılara rağmen işçilerin haklarını gözeten, savunma mesleğini ifa eden meslektaşlarımız, Atocha Caddesi elli beş nolu ofislerindeyken diktatör Franco yanlarınca silahlı saldırıya uğramış ve bunun neticesinde dört avukat ve bir sendikacı yaşamlarını yitirmiştir. Dünya genelinde avukatlara yönelen baskı ve saldırılara dikkat çekmek amacıyla uluslararası hukuk örgütleri olan Avrupa Demokrat Avukatlar Birliği, Dünyada İnsan Hakları için Avrupalı Avukatlar Birliği ve Avrupa Barosu İnsan Hakları Enstitüsü tarafından her yılın yirmi dört Ocak günü tehlikede, tehlikedeki Avukatlar Günü olarak kabul edilmekte ve bir ülkede faaliyet gösteren avukatlara adanmaktadır. Dünyanın her yerinde sadece işlerini yaptıkları için taciz edilen, susturulmaya çalışılan, baskı ve tehdit altında olan, zulme uğrayan, işkence gören, öldürülen ve ölüme sürüklenen avukatlara dikkat çekmeye amaçlayan bu farkındalık günü bu sene Kolombiya'da avukatlar için ithaf edilmiştir. Tehlikedeki Avukatlar Günü maalesef ki son dokuz yılda iki kez Türkiye'ye ithaf edilmiş olması mesleğimizi tehlike altında icra ettiğimizin uluslararası avukat kamuoyu yönünden de tescillendiği anlamına gelmektedir. Avukatlar baskı ve şiddet sarmalı içinde varlıklarını ve bağımsızlıklarını korumaya çalışan, toplumda hak etmedikleri bir mesleki imajın yükünü taşıyan, kendini mesleğe yönelen tehlikelere karşı daha çok savunmak zorunda kalan meslek mensupları haline getirilmişlerdir.
Bir ülkede avukatlar etek boyu nedeniyle hakim tarafından duruşma salonunda taciz ediliyorsa, mahkemece savunması beğenilmediği için susturuluyor, hatta duruşma salonundan çıkartılıyorsa, kolluk tarafından malul kalacak derecede darp ediliyorsa, savunduğu müvekkiliyle özdeşleştirilip yargılanıyorsa, ekonomik sıkıntıları sebebiyle canına kıyıyorsa, haciz mahallerinde, adliye çıkışlarında ve ofislerinde saldırıya uğruyorsa, baro başkanları abluka altına alınıyorsa ve bir baro başkanı şehrin ortasında kameralar önünde basın açıklaması yaparken öldürülüyor ve yedi yıldır failleri tespit edilip cezalandırılmıyorsa, o ülkede avukatlar tehlikededir. Avukatlar tehlikedeyse de insan hakları tehlikededir, yargı bağımsızlığı tehlikededir, hukuk devleti ilkesi tehlikededir. Bu sebepledir ki her ne şart altında olursa olsun, kimden nerede gelirse gelsin, ekonomik, psikolojik, fiziksel saldırılara, baskı ve tehditlere rağmen bağımsız savunmanın serbestçe temsil edilmesi için mücadele edeceğimizi kararlılıkla yineliyoruz. Dünyanın dört bir yanındaki hak savunucusu tüm avukat meslektaşlarımızı selamlıyoruz. Avukatlar tehlikedeyse vatandaş da tehlikededir.